Namnın? Demek hamileydin. Bunu neden bana söylemedin? Ben senin arkadaşınım. Demek bu yüzden uzaklara gitmek istiyordun. He? Hadi bana bir cevap ver. Söyle Namnun.
Ben... Ben...
Hala Kong'a aşıksın değil mi? Bunun için gidiyorsun. Onu hala seviyorsan bunu neden yapıyorsun o zaman? Buradan gidince onu unutabilecek misin? Ya bebeğin ne olacak? He? Buna izin veremem. Kong da bilmeli.
Hayır Yim, onu arama. Lütfen arama.
Neden? Bilmeye hakkı var. Tek başına sorumluluğunu alamazsın. Çocuğunun babası o ve sorumluluğu almak zorunda.
Bunu yapmayayım. Kong artık beni sevmiyor. Hamile olduğumu öğrenince bana acıyıp geri dönmesini istemiyorum. Beni arkadaşın olarak görüyorsan sakın ona bunu söyleme. Sana yalvarıyorum. Lütfen ona söyleme. Ne olur Yim. Sana yalvarıyorum. Tamam mı? Artık gitmem gerek. Artık gidiyorum Tin.
Lütfen kendine çok iyi bak.
Hadi gidelim artık biz de.
Ne? Tin telefonuma bakmadı.
Ben arayayım. Alo, Tin. Namnın uçağa bindi mi? Ne? Yarım saat sonra kalkıyor mu? Peki, tamam tamam. Sen de duydun.
Sayın yolcularımız, A beş yüz on yedi sayılı seferle Osaka'ya gidecek olan yolcularımızın on dört numaralı çıkış kapısına gitmesini önemli rica ederiz. Teşekkür ederiz. Sayın yolcularımız, A beş yüz on yedi sayılı seferle Osaka'ya gidecek olan yolcularımızın on yedi numaralı çıkış kapısına gitmelerini önemli rica ederiz. İyi uçuşlar dileriz.
Aa, bacağım. Aa, çok acıyor.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum.
Dur bir bakayım. Neresi acıyor?
İşte burası.
Dur bakayım. Merak etme. Şimdi geçer. Tamam mı? Sakin ol. Bir şey yok. Tamam, merak etme. Ciddi bir şey değil. Birazdan geçer. İyi olacaksın. Nasıl, daha iyi mi?
Alo, Yim, uçak kalktı mı?
Henüz kalkmadı. Sana çok önemli bir şey söylemeliyim.
Aslında benim sana önemli bir şey söylemem lazım. Namn'ın yanında mı? Onunla hemen konuşmak zorundayım.
Hayır, Namnın çoktan içeri girdi. Şimdi beni iyi dinle teyze. Namnın Kong'un çocuğuna hamile.
Ne? Ne dedin? Kong'un çocuğuna mı hamileymiş?
Hamile mi?
Peki Namn'ın Kong'la konuşabildi mi?
Hayır teyze, onunla nasıl konuşsun?
Yim! Namnın gerçekten hamile mi?
Kongpop, senin burada ne işin var?
Önce benim soruma cevap ver. Namnın gerçekten hamile mi? Bu doğru mu?
Evet, senin bebeğini doğuracak.
Peki Namnın nerede şimdi?
Az önce içeri girdi.
İçeri mi girdi?
Thor, burada neler oluyor?
Ortada büyük bir yanlış anlaşılma varmış. Ne olduğunu daha sonra anlatırım.
Heytin, bana uçak bileti alır mısın? Onu getirmeye gideceğim.
Teşekkürler.
Sakın kaçırayım deme.
Ben içeri nasıl gireceğimizi biliyorum. Beni takip edin.
Ha? Nereye?
Oturun. Yeriniz burası, buyurun.
A beş yüz on yedi sayılı Osaka yolcularının dikkatini. Uçağa binmek için bu son çağrıdır. Osaka yolcuları lütfen on dört numaralı çıkış kapısına gelsin. Teşekkür ederiz. A beş yüz on yedi sayılı Osaka yolcularının dikkatine. Uçağa binmek için bu son çağrıdır. Osaka yolcuları lütfen on dört numaralı çıkış kapısına geliniz.
Namnın. Namnın.
Teşekkür ederiz.
Namnın.
İyi uçuşlar dileriz.
Namnın. Namnın.
İçeri giremezsiniz efendim.
Lütfen efendim, içeri giremezsiniz.
Namnın.
Durun lütfen, geri dönün efendim.
Beyefendi, beyefendi lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.